Ee, benim için bu akşam çok kıymetli bir isim hakikaten aramızda. Ee, eski Ekonomi Bakanımız ve aynı zamanda e, o bürokrat kimliğiyle de sağ olsun ricamı kırmadı. Uzun zamandır böyle hocam ne zaman ne zaman yayın yaparız derken onun da kendi yoğun temposunda bu akşam kısmetmiş. Biz efendim e, koronanın başında beraberdik e, hocamızla. Hatta bugün ben de küçük böyle Instagram'da paylaştım. E, bu arada yayına gelenleri de tabii bekliyorum. E, ve biz o esnadayken e, sizin tabii çok güzel böyle sunumla beraber bir anlatımınız var. Bu akşam birazcık daha sohbet havasında e, olacak. Tabii ki sizin görüşlerinizi dinliyor olacağız. Ama ben o e, Mart'ın başındaki işte on iki Mart'taki e, sunumunuzda koronadan bahsediyordunuz hocam ve ben böyle ya dedim ki Işın Hoca da çok mu acaba böyle büyütüyor? Bu kadar da böyle sanki daha olayın farkında değildim çünkü ben. Çok da benim için e, tabii ki sizin tecrübenizle benimki mukayese edilmez ama ben o günden sonra olayı ayanlardanım. O akşam çünkü siz çok önce e, işin nereye gittiğini, ekonominin nereye gittiğini müthiş anlattığınız bir sunum olmuştu. Şimdi efendim daha fazla sözü uzatmadan şöyle bir plan yaptım ben. E, biraz böyle Türkiye gündemini değerlendirmenizi isteyeceğim. Sonra kitabınızdan bahsedeceğim. Sonra da bizi izleyenler açısından e, böyle soruları açıp soru cevap şeklinde e, yayına devam etmeyi düşünüyorum. Onun için e, şu son gündemi, Türkiye gündemini, bütün bu geçirdiğimiz süreci, korona boyunca aslında nereden almak isterseniz sizin görüşlerinizi dinlemeyi çok isteriz. Onun için sözü size bırakıyorum ve tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için yayına.
Ee, Saadet Hanım, ben teşekkür ederim. Ekonomide Saadet programına beni davet ettiğiniz için. Türkiye'de çok e, benim görüşüme göre değerli bir program e, ve çok özgür bir program. O yüzden e, bu programda olmak e, benim için bir onur oldu. E, çok açık söyleyeyim.
Ben teşekkür ediyorum.
E, sizinle en son biraz önce söylediğiniz gibi Büyük Kulüp'te bir toplantıda e, konuşmuştuk. Orada ben e, bu korona meselesini anlattığımda şimdi söylüyorsunuz amma abartıyor e, demişsiniz. E, ben o zaman e, salonda olan kalabalık çoktu. Ağzına kadar doluydu o salon. Emre Alkin kardeşimizle beraber e, ben kötü polis rolü oynadım. Emre Alkin daha olumlu e, bir resim çizmişti. Şimdi iki bin yirmi birin başına geldik. E, şimdi ben e, geçmişi tartışmayacağım. Geleceği e, bir iki cümleyle özetlemeye çalışacağım. Önce E, Türkiye'de e, bir ekonomi yönetiminde bir değişiklik oldu. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bildiğiniz konuyu anlatmak istemiyorum ama benim e, kişisel gözlemim Türkiye'de döviz çok kıt bir faktör e, ve döviz arzını arttırmadığı sürece Türkiye bu sorunları aşamaz. O yüzden e, işte kur, e, dövizin fiyatı, o da arz talebe göre büyük ölçüde belirleniyor. Bu arz, döviz arzı artmayacağı için, yabancı sermaye girişi yeterince artmayacağı için, ihracat e, istendiği ölçüde gelişmediği için, turizm gelirleri e, kırk milyar dolar düzeyinde olması gerekirken on milyar düzeyinde, dolar düzeyinde olduğu için bu döviz arzı artmayacak. Siz piyasanın çok içindesiniz ve kalbini okuyorsunuz ve de işinizi iyi yapan bir insansınız. Bu piyasalarda e, bu e, ekonomi böyle e, dualarla, e, işte e, iyi niyetlerle falan olmuyor ve bu piyasalarda e, gelişiyor ve piyasalar oluşturuyor.
Çok sağ olun.
İşte döviz kuru e, hükümetteki bir değişimden sonra Merkez Bankası Başkanı değişti. Dolar sekiz lira, sekiz buçuk liradan yedi buçuk liraya indi. Şimdi yeniden sekiz liraya yaklaştı. Euro da aynı şekilde. Bu böyle dalgalanarak devam edecek. Ta ki döviz arzını arttırana kadar. O da işte hükümetler ve toplum bu döviz arzının artmayacağını da görüyor. Türkiye'nin iki bin on sekizden beri, hatta bana göre bin dokuz yüz elliden bu yana döviz e, arzı e, çok ciddi bir problem. Şimdi bu devam edecek e, ve bu süreç gördüğüm kadarıyla iki bin yirmi birin e, Kasım ayından itibaren Türkiye'de bir erken genel seçim olacağını düşünüyorum ben. Ve bir yapı değişikliğine gidecek Türkiye. Daha yarı başkanlık sistemine dönecek e, ve parlamento e, daha etkin konuma gelecek ve dar bölge seçim sistemine dayanan bir parlamenter sistem e, oluşacak ve bu bakanlar, başbakan meclisten çıkacak ve meclisin denetim yetkisi arttırılacak. E, böyle bir gelecek e, söz konusu. Tabii siz, ben hep aynı şeyi söylüyorum. Benim söylediklerimi ciddiye almamanızı da rica ediyorum. Ben öyle e, görüşüm.
Bu sefer ben sormadan hocam siz söylediniz. Ben böyle şeyle doğru mu duyuyorum acaba diye dinledim.
Ben biliyorum. E, ben siz sormadan söyleyeyim ki e, çok eleştiri almayayım diye önceden söyledim. Şimdi E, bu pandemi süreci maalesef iki bin yirmi birin Ekim-Kasım ayına kadar devam edeceği kanaatindeyim. Ve seçimlerle üst üste çakışacak. Seçim kampanyası sırasında Türkiye'de bu aşı e, meselesi e, yaygınlaşacak. Bugün Çin'de e, Haziran, Temmuz ayından bu yana önemli bir vaka kalmadı. Dünyada, işte Batı dünya, Amerika'da, Avrupa Birliği'nde korona patladı. Türkiye'de de e, ciddi sorunlarımız var. E, hasta sayımız yirmi sekiz binden fazla. E, maalesef vefat eden kardeşlerimizin sayısı bugün yüz yetmiş üç e, oldu. Şimdi bu aşı bulunana kadar e, Temmuz ayında iki bin yirminin Çin'de aşı başladı ve kampanya ve Türkiye'de de aşı e, başlayıp e, Türkiye'nin yarısına aşı yapıldıktan sonra bu korona meselesinin ben hafifleyeceğini düşünüyorum.
yirmi biri.
Onun için e, korona ile ilgili aşıya çok özel önem vermek lazım. E, anladığım kadarıyla e, bizim e, hem Çin'den bir aşı getirme e, çabamız var, hem de e, Biotech, bir Pfizer, BioNTech'ten aşı alacağımız e, konusunda bir görüş birliği var. E, Pfizer, BioNTech'ten alınacak aşı miktarı bir iki milyon adet olabilir. E, ayrıca e, Çin'den gelecek aşılar da elli milyonu bulacak. Bu aşılar yapıldıktan sonra korona meselesi Türkiye'de hafifleyecektir. E, o aşı olana kadar ki bu bence Haziran ayına kadar devam edebilir. O yüzden iki bin yirmi birin ilk altı ayında hepimiz sağlıklı kalmaya çaba sarf etmemizde ve sağlıklı olmamız gerekiyor. Onun için e, mümkün olduğu kadar e, kamu, yani toplum o mekanlarda bulunmamak. E, şimdi ben de televizyonlarda söylenenlerin etkisinde kalarak konuşuyorum. E, zor bir dönem yaşayacağız Türkiye'de. E, ve bu dönemde seçim kampanyaları olacak. Bu korona meselesini e, çok e, bulaşma riskini de arttıran kalabalıklar olacak. Ne kadar insanları e, ikna etmeye çalışırsak çalışalım, o topluluklar olacak. E, ve o topluluklarda bu korona meselesi e, de hafiflemeyecek, artacak maalesef. Bu sadece benim e, gözlemim. Ekonomiye gelince e, iki bin yirmi bir yılında E, enflasyon oranının ben on beşlere yükseleceğini düşünüyorum. Ve faiz oranı şu anda on beş düzeyinden bankalarda şu bugünlerde bildiğim kadarıyla on sekiz on dokuz gibi bir faiz oranı uygulanıyor. Bu yirminin üzerine de çıkabilir. E, bu döviz bulamama e, hem Euro'da on liranın üstüne çıkmaya neden olacak, hem de dolarda e, on liraya yaklaşan e, bir e, iki bin yirmi bir için söylüyorum. iki bin yirmi bir başında dolar kuru sekiz sekiz buçuk lira civarında olabilir. sekiz lira ile sekiz buçuk lira arasında sekiz lirayı bir parça geçecek e, ve Euro'da on lirayı e, bulabilir iki bin yirmi sonunda. E, bizim bu meseleyi nasıl çözebiliriz? E, iki bin yirmi bir yılında e, biz hep Türkiye'de şunu söylüyoruz, reformlar yapacağız. Bence Türkiye'deki en önemli reform teknoloji yatırımları ve verimliliği arttırmaktan geçiyor. Üretimi arttırmaktan geçiyor. Hem üretim çizgisinde böyle bir süreç olması lazım. Aynı zamanda da hukuk devleti ilkeleri ve hukukun çalışması lazım. Yabancı sermaye girişini arttırmak için de özellikle bizim hukuk devleti ilkelerinin uygulanması gerektiği inancındayım. iki bin yirmi bir yılı ilk üç ayı bu tartışmalarla e, yoğun olacağı kanaatindeyim. Enflasyon oranını biraz önce söyledim. E, en önemli mesele döviz kıtlığından dolayı cari işlemler açığının artmaya devam edeceği kanaatindeyim. Yani cari işlemler açığı şu anda siz benden daha iyi biliyorsunuz kırk milyar dolar düzeyinde. Bu kırk beş milyar dolar düzeyini geçebilir. Bu da e, Türkiye'nin yaklaşık yüz kırk milyar dolar düzeyinde bu dış borç geri çevirmesi gerekiyor. E, bu da döviz talebini de arttırıyor. E, bunları e, alt alta koyup sizi korkutmak istemiyorum. Peki Türkiye'de hiç mi iyi bir şey olmayacak? İşte Haziran sonrası iki bin yirmi birinde Covid'in yavaşlayacağını düşünüyorum. İyi bir şey olacak. E, aşı e, belki Türkiye'de kendi aşısını üretecek. Fakat Türkiye yeniden Refik Saydam Enstitüsü gibi bir enstitüyü açması gerekiyor.